Bu staj süreciyle ilgili sana sormak istediğimiz bazı sorular var. İstersen önce seni tanıyarak başlayalım. Bize kendini tanıtır mısın? Hangi üniversitede, hangi bölümde okuyorsun?
Merhabalar, ben Işılay Kombak, Trakya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. 4. sınıf.
Hello everyone, my name is Anas. I study computer engineering at Kadir Has University. I'm at my fourth year actually, university student now. Nice to meet you all.
Hello everyone, I am Amjad Belgacem. I am a 23 years old student from Kadir Has University, and I have been graduated this year as a computer engineer.
Pamukkale Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. 23 yaşındayım. Hoş bulduk.
Sufle'de hangi departmanda staj yaptın ve staj süresince edindiğin en iyi tecrübe neydi? Bizimle paylaşabilir misin?
Sufle'de yazılım geliştirme alanında staj yaptım. Staj dönemimde sektörden farklı insanlarla tanıştım ve profesyonel hayata dair izlenimlerim oldu.
Yazılım departmanında staj yapmayı seçtim ve bu verdiğim en doğru karar oldu. 20 günün sonundaki benle başlangıçtaki Işılay arasındaki farkı gördüğümde de bunun çok kıymetli olduğunu fark ettim.
Well, I had a 1-month internship at Sufle in the Department of Cloud Computing. This internship was really eye-opening to a lot of things, and the best thing that I had from this internship is meeting professional people from this domain, and to learn from these people experiences and professionalism was really helpful and was really great.
What impressed you the most about the culture of Sufle?
Even though, and I believe that everyone is Turkish in the company, and we were the only two foreigners that were doing the internship, we felt very welcome. We felt like we felt home, felt very welcome.
Sufle'de klasik patron çalışan ilişkisinden farklı ve uzak bir ortam vardı. Şirketteki herkes birbirine çok fazla değer veriyordu ve siz de bunu çok net bir şekilde hissedebiliyordunuz. Bu sayede de yaptığınız işe olan motivasyonunuz artıyordu diye düşünüyorum.
Okul hayatından iş hayatına geçişte yaşanan bazı zorluklar olduğunun farkındayız. Sufle bu süreçte sana nasıl yardımcı oldu?
Daha öncesinde okulun bana katmadığı çoğu şeyi, 3 yılda belki kazanamadığım çoğu şeyi 20 günde sufleyle kısa bir süre içerisinde öğrendim diyebilirim.
Do it almost the same day. And yeah, they were really helpful. That's why we didn't find that much problem with us transitioning from school life to business life with Sufle.
Definitely, it is hard to transition from school life to business life because school life is much easier. There is not much, challenges. You just have to pass these courses, pass everything. However, in business life, everything becomes serious. If you make a mistake, that mistake might cost you a lot. However, at Sufle, we had been monitored, we had been followed, we had been guided, and To have such guidance at the beginning of your career is really eye-opening, really helpful, and I couldn't be more thankful.
Barış, bir aydır buradasın. Bu süre zarfında kendini nasıl geliştirdin, neler öğrendin?
Aslında staja gelene kadar JavaScript konusunda kendimi geliştirmeye çalışmıştım. Ama çok fazla eksiğim vardı tabii ki. Bu bir aylık sürede profesyonel hayatta da kullanabileceğim bir sürü aracı, teknolojiyi kullandım ve bunlarla bir proje geliştirdim. Projede temel olarak React.js framework'ünü kullandım. Ama hem frontend hem backend tarafında da yazılmış olan kodları okuyarak çokça fikir edinmiş oldum aslında.
Daha öncesinde Python diliyle uğraşmama rağmen Django Framework ile hiç çalışmamıştım. Bunu ilk defa kullandım ve hiç bilmediğim bir alanda web geliştirme üzerinde backend yazmaya çalıştım. Django mantığını, bana hali hazırda verilmiş bir API üzerinden verileri nasıl kullanabileceğimi öğrendim. Yazılım tool'larını Postman ve VirtualBox gibi bunları kullanmayı öğrendim.
Who would know that 1 year ago I would learn about the cloud computing and I would know anything about it. However, after having my mentorship, then internship at Sufle, I have learned too much about the cloud structure, infrastructure, Terraform language, how to set up everything, how to keep this really, really complex structure working all together.
Did Sufle meet your expectations for this internship? Take enough responsibility?
So most definitely, the company did meet my expectation. They were professional, they were friendly, and they were very welcoming. They taught us a lot of new concepts, especially like working as a team, using GitHub, using the Slack, using everything. And yeah, they did meet my expectation very good, very well.
Kesinlikle yani beklediğimden fazlasını da buldum diyebilirim. Soru sorduğum zaman bana yardım edebilecek birilerinin olması sayesinde yani yeteri kadar sorumluluk da aldım, yardım da aldım.
Beklentim de bana bir öğrenme alanı sunulmasıydı ve bunun fazlasıyla da karşılandığını düşünüyorum.
Okey, peki staj sürecinde seni en çok zorlayan şey ne oldu?
Çok güzel bir soru bu. En çok zorlandığım şey aynı konu üzerinde böyle saatlerce araştırmalar yapıp ortaya hiçbir şey koyamadığını görmek ve yeniden başlayabilmek oldu. 4. haftada ise her şeyi hızlı hızlı yapabildiğimi gördüm.
The most difficult one was learning the new language, which was learning Terraform. And yeah, again, with the company, they made it easy. They guided us, became clear how to use it and etc.
İlk kez bir framework'te çalışmak ve sıfırdan yeni bir teknoloji öğrenmek bu dönemde beni en çok zorlayan şeydi diyebilirim.
Are there any things you can say about the internship process that it would be better if it were like this? If so, what are those?
To be fair, I don't think the internship could have been any better because they gave us a really well-made, a really well-planned project.
I mean, like he said, the internship was perfect and many people might look for an internship. So I would advise to go to Sufle because how they're welcoming, how much you can learn. It was 10 on 10, if not more.
Barış, bize katıldığın için teşekkür ederiz. Umarım senin beklentilerini karşılayabilmişizdir. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Bize katıldığın için çok teşekkürler. İyi ki geldin.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Thank you again. And thank you for joining us today. I hope and believe that you guys will have a wonderful career in the near future.
Thank you. Thank you. The pleasure is ours.
Thank you guys. It was real nice to meet you.
Thank you.